Seni ne diye kaydettim bak.
Vallahi mi?
İmtisalü cahidu fillah
Ne diye kaydettin?
Hı, bak.
oluptur niyetim.
Ana, aşkım mı?
Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim.
Ya ne tabii aşkım. Ne yazacaktın? Sen de aşkım yazacaksın telefonuna.
Fazlu hakku himmeti cündi
Aşkım.
Evet, aşkım yazacaksın.
ricalullah ile
Ya İstanbul, ben karakolda telefonu her yerde bırakıyorum ya.
ehli küfrü serteser kahreylemektur niyetim.
Ya sen arayacaksın şimdi yetmiş iki komuta aşkım yazacak ya. O, utanmıyorum, utanmak demeyelim de çekiniyorum diyelim.
Utanıyor musun? Hani aşkını her yere yazardın, kalbine yazardın, dağlara yazardın, oraya yazardın, buraya yazardın.
Enbiya vu evliyaya istinadum var benim.
Ne oldu? Elde ettikten sonra utanmaya başladın, çekinmeye başladın.
Lütfi haktandır hemen ümidi fethü nusretim.
Oldu anladım Fatih Efendi. Öyle oluyor zaten elde edene kadar. Elde ettikten sonra <laughs> utan.
Nefsü mal ile ola kılsam cihanda içtihat.
Hayda, ya ne alakası var şimdi?
Yani ne ala gördük, <laughs> alakasını gördük.
Hamdülillah var gazaya saat hezeran
Aşkım yazmam.
Ben yazma zaten, istemiyorum bundan sonra.
rağbetum.
Yazmazsan yazma.
Ey Muhammed mucizatı Ahmed-i Muhtar ile umarım galip ola
Kabulümse bunu yazarım.
Olur. Ben miyim?
adayı dine devletum.
Sarı alem miyim ben senin?
Sarı sensin. Lalemde İstanbul. Hepsi sensin.
Gel öpeceğim.
Hmm.
Sarı lale.